Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz güzel oyuncularımızdan biri olan, her daim en tatlı görüntüleriyle bizleri mutlu eden güzeller güzel oyuncumuzun yeni görüntülerini ve yepyeni paylaşımlarını, en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.